Pek çoğumuzun gözünde yazıcılar sürekli sorun çıkartan, kağıdı sıkışan, toneri biten ve mürekkep doldururken de her yeri batırdığımız cihazlardır, öyle değil mi? Hatta öyle ki zaman zaman bu yazıcıların sürekli bir devinim içinde olan teknoloji dünyasında nasıl bu kadar durağan kalabildiğine, geliştirilemediği konusunda da hayrete düşerken buluruz kendimizi. Eğer böyle düşünüyorsanız muhtemelen evinizde veya ofisinizde eski bir yazıcı kullanıyorsunuz. Herkese merhaba, ben Ercan Uğurlu. Bu videomuzda sizi yeni bir yazıcı ile tanıştırıyoruz. Epson'ın kısa bir süre önce piyasaya sürdüğü EcoTank L on beş bin yüz altmış modeli bu incelememizde bizlerle beraber ve akıllardaki o eski yazıcıların kötü namını silmek için burada. Öncelikle şunu söyleyerek başlamak lazım. Bu cihaz üç yıllık mürekkeple geliyor ve dakikada tam yirmi beş sayfa yazdırıyor. Bu arada renkli veya siyah fark etmeksizin dakikada tam yirmi beş sayfadan bahsediyorum. Ee, bu da piyasadaki pek çok modelden daha hızlı olduğu anlamına geliyor. Bu arada bu cihazın bir de alt modeli var. O da EcoTank L on beş bin yüz elli olarak bulunuyor. Onun farkı ise dakikada tek renkte yirmi beş, renkli olarak ise renkli baskıda da on iki sayfa yazdırabilmesi oluyor. Sayfa başına düşük maliyet gözeten bu yazıcı ilk kutusundan çıkarttığınızda dediğim gibi üç yıl boyunca yetecek mürekkeple beraber geliyor. Kullandığım, kullandığım süre içinde de zaten çok sayıda baskı yapmamıza ve hatta geçtiğimiz ay e, dergi okumalarında bu yazıcıdan aldığımız baskılardan yapmamıza rağmen kartuşlar halen e, daha yarısında ve hatırlatmam gerek ki bu elimdeki bir test cihazı ve bu ne demek? Yani bizden önce de çok sayıda inceleme için e, gönderilmiş bir ürün. Öte yandan Epson muhtemelen de kendi içinde de bir test için kullanmıştır yoğun olarak. O anlamda biraz yoğun kullanıldığını tahmin edersiniz. Şimdi yazıcının ön paneline baktığımızda e, burada e, büyükçe bir ekran olduğunu görüyoruz. on santimetrelik boyutundaki bu ekran e, bir L C D panele sahip ve dokunmatik bir yüzeye sahip. Böylece kolaylıkla işlemlerinizi tamamlayabiliyorsunuz dokunarak. Ekranın hemen yanında komut tuşları yer alırken bu paneli yazıcıyı konumladığınız yere göre aşağı ve yukarı şekilde hareket ettirebiliyorsunuz. Panelin altında çift kağıt tepsisini görebilirsiniz. Bu kağıt tepsilerin her biri iki yüz elli sayfa alabiliyor ve bu arada bu yazıcının A üç işleri için de uygun yapıda olduğunu söylemek lazım. Yazıcıda ayrıca elli sayfalık arkadan besleme bölümü bulunuyor. Ee, yine sağ tarafa baktığımızda da burada e, mürekkep tankının olduğunu görüyoruz. Bu mürekkep tankını muhtemelen ortalama bir kullanımda üç yıl sonrasını dolduracaksınız. Ancak bilmeniz açısından söyleyelim, bu cihazın mürekkep şişelerini ters çevirip bastırdığınızda dolum yapılıyor. Yani doldururken mürekkebi sağa sola dökmeniz pek mümkün değil. E, dolum yaparken de e, ön panelden doluluk oranını zaten an be an oradan takip edebiliyorsunuz.
Söylediğim gibi dakikada yirmi beş sayfa renkli veya tek renkli baskı yapabilen bu yazıcı ilk sayfa basımını da beş buçuk saniye gibi oldukça kısa bir sürede yapabiliyor. Baskı yapmak için ise tabii ki bu ağı, ağınıza bağlamanız lazım. Bunun için bir Ethernet portu var. Fakat elbette Wi-Fi desteği de mevcut durumda. Böylece ağınıza kolayca dahil edebiliyorsunuz. Öte yandan e, tablet veya telefonunuzdan baskı yapmak için de Epson iPrint uygulamasını kullanabilirsiniz. Bu da oldukça kolay. Bir de tabii ki ön tarafta göreceksiniz U S B port var. Buradan da U S B üzerinden baskı yapabiliyorsunuz. EcoTank L on beş bin yüz altmış sadece baskı yapmıyor, tarama yapabiliyor, kopya almanıza olanak tanıyor ve hatta fax özelliği de içeriyor. Böylece bu cihaz ile hala üyelik iptalinde fax çekmenizde direten kurumlara da güzel bir cevap vermiş oluyorsunuz. Yazıcının e, baskı kalitesine gelecek olursak bu da gerçekten e, sınıfı için iyi seviyede. dört bin sekiz yüze bin iki yüz piksel çözünürlükte baskı yapabilen makine iki bin dört yüze bin iki yüz e, piksel çözünürlüğünde de tarama yapabiliyor. Bu arada Epson bu yazıcıda kullanılan mürekkep de oldukça iddialı, sıvı ile temasa karşı dayanıklı olduğunu ve baskıların uzun yıllar boyunca solmadan kalacağını söylüyor. Elbette bunu doğrulamak için de biraz zaman gerekiyor. Evet, sonuç olarak Epson EcoTank L on beş bin yüz altmış gayet güzel bir yazıcı olmuş. Evet, kimileri için boyutları biraz büyük olabilir. E, bu doğru. Ancak bunu çok fonksiyon olmasına ve A üç e, sayfa desteğini, e, desteği bulundurmasından, e, bulundurmasına yorabilirsiniz. Baskı kalitesi ve hızı ile kullandığımız süre içinde gayet memnun kaldık. E, ofis ihtiyacını karşılayabildiği gibi ev e, ofisleri için, home ofisler için de uygun yapıda olduğunu söylemek lazım. Ancak fiyatı biraz pahalı gelebilir. E, şu an EcoTank L on beş bin yüz altmışı piyasada sekiz bin yedi yüz kırk T L fiyatta bulabiliyorsunuz. E, bunu söyledikten sonra artık burada incelememizi noktalayabiliriz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Ben Ercan Uğur'la bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.